Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere tanıtımını yapacağımız firmanın ismi bossabet6.com olarak geçmektedir. Ana sayfasında şöyle bir göz attığımızda spor bahisleri, canlı bahis, slot oyunları ve canlı kasino gibi pek çok seçeneğinizin olduğunu görebilirsiniz. Ayrıca okey, tavla, diğer canlı oyunlar üzerinde bahis imkanları ve klas poker seçeneklerini de görebilmeniz mümkündür arkadaşlar. Buralara alt kısımlara giriş yaptığınızda da, yani indiğinizde de pek çok oyun seçeneğinizin ve pek çok spor dalı üzerinde tahmin yapabileceğinizin kategorilerini görebilmeniz mümkündür. Sağ alt kısımda da 7/24 canlı destek butonunu görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan sürekli olarak ihtiyacınız olan her yardımı Bossabet müşteri hizmetlerinden edinebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Bossabet firması ile ilgili çok daha geniş ve detaylı bilgilere ulaşmak isterseniz de videonun açıklama kısmında yer alan forum linkinden bu bilgilere ulaşabilir ve kolaylıkla tüm detayları öğrenebilirsiniz. Bossabet'in adres güncellemelerinden de haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler ve bol kazançlar dileriz.